Elalem Ne Der'e hoş geldiniz. Kadınsal estetikler konusunda konuşmaya devam ediyoruz. Operatör doktor Tuba Hilal Güçlü konuğumuz. Şu vulva estetiği kısmına.
Evet, girelim.
Yani ona vajina estetiği diyorlar da niye acaba vulvaya vajen diyorlar? Vajinayı bu anlamda niye kullanılıyor?
Vulvayı kimse kullanmıyor çünkü.
Evet, vulva değil de vajina literatüre girmiş.
Türkçesi nedir hocam?
Bu, Türkçesi yok ki vulvanın.
Yok mudur?
Şeyde var, Arapçada var. Ferç. Ferç kadın cinsel organı vulvayı anlatmak için kullanılan, işte fercin tepesi diye mons pubis'i söylüyorlar üst kısmını. Fercin alt kısmı, fercin dudakları diye böyle söylüyorlar. O dudakları böyle çeşitli.
Klitorisin adı yok mu?
Klitorisin bızır vatanda.
Var yani.
Evet var aslında, karıştırınca
Var. Yani bunu amiyane tabirle kullanıyorlar. Biz okumuşlar bilmiyoruz.
işte amiyane tabir derken baş kısmı o tabirin. <laughs> Amiyane tabir kısmı. <laughs> Evet. Aslında onu kullanmak daha doğru. Yani fakat bir kadın doğum uzmanı olarak böyle eğitimli falan akademisyen tipler olarak çıkıp da o amiyane tabiri kullanmamız hoş olmuyor.
Bir de kullanamıyorsun da zaten.
Ayıp gibi değil mi yani?
Ben diyemem mesela.
Ötekini de penisin alternatifi olan o amiyane tabiri de söyleyemiyorsun.
Evet.
Değil mi o üç harfli olanı?
Evet.
<laughs> Onu da söyleyemiyoruz. Çok rahat.
Ben onu biraz oğlanla konuşuyorum. Oğlum olduğu için 8 yaşında. Onunla biraz alıştım.
Evet. 1976 yılında Duygu Asena'nın ablası, rahmetli Duygu Asena'nın ablası İnci Asena, o da yazar, edebiyat mezunu. Hala sağ o. İnci Asena kullanmış ilk defa. Aman kadın dediğin ne olacak? İki kol, iki meme, iki bacak ve bir vajina demiş ve vajinanın literatürde bu anlamda kullanılışı ilk. Ondan sonra herkes vajinayı bu anlamda kullanmış.
Oradan geliyor.
Aslında vulva deseymiş iyiymiş ama yani İnci Asena'nın bunu kullandığı dönem hiç kadının adı olmayan bir dönem ya. Hani kadın cinsel organı da hiç adı olmayan bir dönem. Keşke vulva deseymiş. Ama yani ben takipçilerimizle gurur duyuyorum. Gerçekten vulvayı öğrendik, öğreniyoruz. Yavaş yavaş daha da öğreneceğiz. Böyle devam edecek. Şimdi vulva estetiğini konuşacağız biz doktor hocamla. Sevgili Tuba hocam, ben kadın genital estetiği deyince böyle 5 tür estetiğimiz var diye söyledim. Öyle sınıfladım ama bu sınıflama senin hoşuna gider mi bilmiyorum. Birincisi labia plasti, o labia küçük dudakların, iç dudakların küçültülmesi operasyonu. İkinci, himenin kanama olacak şekilde daraltılması diyeyim. Himenoplasti gibi bir bilimsel isim kullanmaktan hoşlanmıyorum ona. Himene dikiş konulması.
Hı hı.
Üçüncüsü labia majoraların, yani o dış taraftaki o kıllı olan dış dudakların doldurulması.
Hı hı.
Bir de G-spot, o G noktası augmentasyonu dedikleri ve vulva beyazlatma gibi işlemler.
Hı hı. Evet.
G-spot ve vulva beyazlatma işlemlerinde onu bir başlık olarak. Böyle bir sınıflama yaptım kendi çapımda.
Güzel olmuş.
Güzel mi? Başka var mı aklına gelen?
Üstüne lazer epilasyonlar falan eklenebilir.
Kıl tüyü işini ayrı.
<laughs>
<laughs> Genital estetik, evet, kıllılık paterni de estetik bir görüntü aynı zamanda. Özellikle mons pubis'in, yani üstteki kısmın kıllarıyla çok şekiller yapıyorlar hakikaten.
Hmm.
Böyle kadeh şekli, kalp şekli, boyalar falan renkli renkli var.
O sektör Türkiye'de de var. Hı Hani Brazilian.
Evet. Yani Brazilian dediğimiz Brazilian wax hiç kılsız olmak. Yani Brazilian wax yaptırdım diye yabancı özellikle şu dijital medya platformlarında çok izliyorlar, artık aşina olabilirler.
Hı hı.
Hiç kılsız olmak Brazilian diye geçiyor.
Hı.
Sıfır kıl Brazilian diye geçiyor. Ortada böyle bir ince şerit şeklinde kıl bırakırsan ona toothpick. Toothpick.
Toothpick.
Evet. Ondan sonra böyle kalp yapabiliyorsun. Kadeh formasyonu işte. Uzatıp boncuk takıp ören falan öyle şeyler de var çeşitli.
Biz onları yapmıyoruz.
Evet, zaten onlar ağda <laughs> salonlarının daha çok güzellik salonlarının işi değil mi?
Kliniğimizde bu hizmetlerimiz yok.
Ama yapılabilir. Ben ama özellikle söylediğim alt tarafın yani labia majoraların kalıcı olarak kılsızlaştırmaya çalışmak çok doğal bir görüntü değil zaten. Çok da güzel değil bence. O yeni porno sektörüyle oluşmuş bir şey.
Evet. Zaten genital estetik de porno sektörünün yaygınlaşması, daha doğrusu izleyicisinin yaygınlaşmasıyla çıkmış ve talepler oradan yapılan kıyaslarla çok da rasyonel ya da sağlığa dayalı nedenlerle değil, aynen Barbie'ye benzemeye çalışmak gibi, oradaki porno starına benzemeye çalışmak gibi bozuk bir algıdan kaynaklanıyor.
Hı. Evet. Ve çok yaygın. Çünkü porno izlemesi çok yaygın.
Hı hı.
Porno çok yaygın bir kere.
Hı hı.
Porno şu an silahtan sonra uyuşturucu silah üçüncü mü ikinci mi öyle bir şey. Yani dünyadaki en büyük sektörlerden biri porno.
Wow.
Evet, gerçekten en büyük sektörlerden biri.
Hı hı.
Ve hani onunla ilgili herhangi bir yönlendirici konuşmalara da çok böyle mafya matöz bir yaklaşım da var. Hemen kendi taraflarından söyleyen uzmanlar da bulup çıkarıp hemen yönlendiriyorlar.
Hı hı.
Porno sektörü ama insana yönelik oluşmuş bir sektör ya.
Hı hı.
Yani sen ne görmek istiyorsan onu sana sunuyor.
Hı hı.
Onu da çeken al işte yüzü burada yönetmen, değil mi? Ne göstermek istiyorsan insanların görmek istediği.
Bizimki çekmiyor. <laughs>
Bizimki çekmiş, hiç öyle şeyler yapmaz.
Ücreti karşılığında falan.
<laughs> İlahi. Sizin yıldızlarınız pornoya meraklı biliyoruz. Onu biliyoruz, tamam. Şimdi seks yani ne algılıyoruz bilmiyorum. Ben hep konuştuğum şeyler seks hakkında doğru bilinen 10 yanlış falan. İlk başta söylediğim şeylerden bir tanesi. Biz penis vajinaya girince seks başlıyor zannediyoruz. Ama aslında bu yanlış. Orada bitiyor. Orası sonu. Orası zirve ve son noktası aslında, zirvesi. Aslında orada bitiyor. Ama çok erotik bir an. Herkes de onu görmek istiyor. Oraya doğru bir zoom hali var. Yani yönetmen de, porno sektöründeki yönetmen de sana onu gösteriyor. Oraya işte panoramik gidiyor, odaklıyor, tilt yapıyor. <laughs> Seni orayı gösteriyor yani çeşitli açılardan. Görünen kısım orası olunca genital organın oraya çok fazla estetik de yaptırıyor. Bütün porno yıldızları estetikli bu arada. Yani ben kadın doğum uzmanı olduğum için gördüğüm bütün bunlar bu da estetikli, bu da estetikli, bu da estetikli. Çünkü doğal bir görüntü değil. Yapay bir görüntü var orada.
Hı hı.
Pornoda ama gösterilen tamamı yapay. Yani o organlar da gerçek değil.
Hı hı.
O zevk de yani öyle bir seks de yok. Hani yapanlar bilir. Pornoda <laughs> gördüğümüz şey gerçek bir şey değil yani. Fakat çarpık algılara neden oluyor işte. Ben bunun aynısını istiyorum şeklinde. Bak bunun dudağı küçücük ama güzel. Bunu istiyorum. Böyle gelen hastaların var mı senin?
Bize burun içinde fotoğrafla gelen, dudak içinde fotoğrafla gelen oluyor. Mutlaka ki gerçekten fotoğrafla gelen hastam olmadı bana hani vulva için ama mutlaka ki etkilenmiş olarak geliyor. Ya da beyaz olması gerektiğine inanıyor. Oysa değil.
Değil mi? Vulva hormon bağımlı oradaki cilt. O hormonun etkisiyle beraber rengi bir ton daha koyulaşıyor. 1-2 ton hatta.
Evet. Özellikle hamilelik sonrasında, lohusalıkta daha şu linea nigrası bile geçmemişken vulva beyazlatmak için hasta geliyor.
Linea nigra göbeğin ortasından aşağıya doğru olan o çizgiye dediğimiz şey.
Evet.
Gerçekten bayağı rengi koyulaşıyor. Çünkü hormon bağımlı buradaki dokular hep.
Tamamen fizyolojik bir süreç.
Geri dönüyor yani.
Geri dönüyor.
Bir yıl içinde.
Başvurduğunuz kişi size herhangi bir işlem yapsa da dönüyor, yapmasa da dönüyor. O yüzden o dönemde ödediğiniz bütün paralar aslında ziyan oluyor.
Evet. Bir de bu lohusalık özellikle ilk bebekte olan hani yeni evlenmişsin, o altınları bozdurmuşsun, para var, hani henüz çocuk da okutmuyorsun, ilk defa çocuk sahibi oluyorsun ya.
Hı hı.
Zannediyorsun ki paran da var o dönemde aslında, aslında yok.
Evet.
<laughs> Yani o çocuklar büyüyüp okula gidince, evet.
Aslında hala kiradasın.
Bence belli bir meblağın üstündeki harcamalarda bir düşünmek lazım. Birkaç kere düşünmek lazım. Bir de özellikle genital estetik gibi bir şey söz konusu olduğunda o genital organları paylaştığın hayat arkadaşının da fikrini almak. Yani evet, erkeğin dediğine göre hareket etmiyoruz.
Ha, bu da bir endikasyon biliyor musun? Biz şimdi direkt pornoyu suçladık ama hastamız, bazı bayan hastalarımız tamamen eşinin memnuniyetsizliğinden dolayı gelebiliyor. Ama bu memnuniyetsizlik aslında fiziksel bir nedene de dayanmıyor.
Ha.
Mesela bana vajinoplasti için, vulvoplasti değil, vajinoplasti için başvuran ve doğumdan sonra böyle olduğunu bana anamnezde veren hastamı muayene ettiğimde hiçbir anomaliye rastlamadım. Zaten sezeryan skarını gördüm.
Hı.
Hastamız sezeryan olmuş. Yani doğuma bağlı aslında herhangi bir deformite yok. Hastanın tek şikayeti eşinin ondan memnun olmamasıydı. Fakat bu duygusal ya da zihinsel düzeydeki memnuniyetsizliği hastamız fiziksel bir çözüm ya da fiziksel bir soruna dönüştürmüştü. Yani sorunun nedeni aslında bambaşka bir şeydi.
Hı. Evet.
Ne yapsak düzelmeyecek bir sorun bu.
Genital organların şekli için partnerinizi eleştirirken 15 kere falan düşünmek lazım. Genital organın şekli için birine bir yorum yapmak kimsenin haddine değil, eşin bile olsa.
Ama burnun içinde, gözün içinde bu böyle.
Evet, aslında öyle ama genital organlar için belki biraz daha da düşünmek lazım. Çünkü Allah yapısı bir şey yani. Doğalı da o.
Hani o böyle çok harcalen bir şekilde değişmesini teklif edileceği bir şey de değil. Ama benim gördüğüm gelen kadınlar çoğu hiç eşinin fikrini de sormadan kendisini onun kötü olduğuna karar vermiş yani. Kötü, çirkin.
Hı.
Ben zaten hiç baştan beri hiç hoşlanmıyordum. Boşandım zaten o eşimden. Hani çirkin dedi zaten bana. Hani büyük dedi dudaklarına.
Hı hı.
Boşandık. Bir şekilde ondan boşanmış, bitmiş. Şimdi yeniden evleneceğim. Yeni birisi var. Yani ona göstermek için şimdi iki kere düşünüyorum. Öncesinde estetik ameliyatım olup ondan sonra ona göstermek istiyorum şeklinde. Yani kendi kendine karar vermiş onun çirkin olduğuna. Ve bak boşanmışsın da adamı çekmemişsin yani. Adamı boşamışsın.
Evet.
O ama onun o görüşünü zihinde yer etmiş. Çirkin dedi. Demek ki çirkin.
Şimdi bu da çirkin bulabilir. Oysa orada özgüvenle ilgili bir sakatlanma olmuş. Aslında vulvada hiçbir sorun yok.
Evet.
%99.
Şimdi bu küçük dudakların küçültülmesi operasyonu, labioplasti dediğimiz operasyon.
Benim yaptığım zaten o.
Sadece onu yapıyorum diyorsun gerekliyse.
Bir de Mons pubis'e yağ enjeksiyonu. O da liposuction yapıp yağ aldığımda çöpe atmaya kıyamadığım için <laughs> yağları, evet, yani ondan kök hücre elde edip vermek şeklinde hakikaten yüzündeki eksiklikleri eğer varsa büyük dudaklardaki eksiklikleri de doldurabiliyoruz.
Senin buralarda biraz boş, oraları da dolduralım şeklinde.
Bir de labium minoroplasti yapıyorum ama gerisini yapmıyorum. Yani G-spot injection, ne diyorsun sen o konuda, ne düşünüyorsun?
G-spot. Himenoplasti,
Hymenoplasti hiç yapmadım, hiç görmedim.
Himenoplasti konusunda ne düşündüğümü benim kanalım takipçileri çok iyi biliyor zaten.
Bize <laughs> G-spot, onu da biliyorlar mı?
G-spot konusundaki de o kadar çok konuşmadım çünkü çok fazla maruz kalmıyorum G-shot isteğine.
G-shot. Daha dışında o içiyle ilgili bir şey.
Yani ona da çok olumlu bakmıyorum yani.
Çünkü o kadının zevk almasına yönelik bir şey. Öbürü ise tamamen daha görüntüde takıldığın zaman, daha o barajı aşamadan öbürünü talep eden kadın sayısı tabii ki daha az.
Şimdi ister istemez bu kanalda bu konuları konuştuğumuz için hep soru geliyor. Büyüklüğü önemli mi? Penis büyüklüğü konusu. Hani sen de dedin ya P-shot önemli demedik ya.
Onu ben izledim, önemli dediniz. Demediniz mi? 10 santim dediniz.
10 santimin altında üremeye yönelik hani etkin bir birleşme, vajenin içine sperm bırakma çok mümkün olmayabilir diye.
<laughs>
Çünkü tombiş tombişiz.
Evet.
Yani labiolarımız da tombiş tombiş. O labiaları aşıp da penisin introitus'a gidip de o semenin içeriye gitmesi için yani bir 7-8 santimden daha küçük olursa olmaz diye.
Ama kişinin boyu da önemli değil mi burada? Eş partnerinin boyu.
Tabii ki boyu da önemli. Aa, tabii tabii.
Vajinanın boyu da çünkü.
Tabii ki önemli. Yoksa Çinlilerin ortalaması 7 santim, gayet üretkenler yani. Adamlar sınır koymuşlar bir çocuğun üstünde yapmaya.
Evet, bak bu çok iyi bir done.
Yani biz büyüklüğüyle ilgili hiçbir şey söylemedik fakat sanki ne kadar büyük olursa o kadar iyi olurmuş bir algı gibi bir algı var ya seyrettiğimiz pornolardan gene.
Hı.
Hani Rocco gibi bir penis, öyle bir penis yok yani, öyle 18 santim 20 santim ne yapıyorsun yani? Bir kere 15 santimin üstünde penis penetrasyonu kadın için konforsuz bir şey. Çok büyük penisi olan adamlar da o penisin kökünü parmaklarıyla, elleriyle tutup gene penetre olan kısmı daha az olmasını sağlamalılar. Çünkü penis çok büyük bir penis penetre olduğu zaman rahim duvarı çok geriliyor arkaya doğru. O bağlar sürekli kronik olarak gerildiği için bizim elongasyo colli dediğimiz bir durum oluyor. Yani uzuyor o organ, çok uzuyor, esniyor.
Böyle bazen histerektomi diyoruz, rahim alınma operasyonu. Histerektomide kesiyorsun, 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 upuzun bir rahim ağzı çıkıyor. O rahim ağzı uzuyor o ilişkide ve bu kişilerin eşleri genelde iri penisli oluyor. Kadına sorduğun zaman hani eşininki büyük mü? Vallahi canımı okudu. Ya kadın çok olumlu olarak anlatmıyor onu.
Evet.
Yani çok hoş bir şey değil çok iri bir penisin penetre olması. O yüzden çok üzgünüm. Yani iri penisiyle gurur duyan adamlar varsa o çok hoş bir şey değil yani. Yani 15 santimin üstünde bir penis penetrasyonu çok hoş, olumlu bir duygu değil zaten. Pek çok kadınla konuşuyorum. Yani kadınlar benimle hep bu mahrem konularını konuşuyorlar. Hiç utanmadan da konuşuyoruz. Kadın doğumda ayıp yoktur zaten. Güzel bir şey değil yani çok iri penis olması. Çok küçük olunca da bir fonksiyonel bir eksiklik yoksa bir eksiklik değil o.
Her şey kafada diyoruz.
Ya siz organlarınızı tanıyor musunuz ona bakın. Yani organı tanı, beyin.
En büyük cinsel organımız beynimiz.
Evet. Peki şimdi bu labioplastiği yaparken belki kararını vermek için üzere sana hasta danıştı. Ben bunları küçültmek istiyorum. Hani eşimle de konuştum, ben bunu yaptıracağım dedim. O da ne yapıyorsan yap dedi. Hani beni koydu kendi halime.
Ya da hocam yok bir ay. Düzelirse hemen bunu yapalım. <laughs>
<laughs> Evet. Yani benim bildiğim labioplasti yapmanın indikasyonları sınırlı.
Evet.
Bir, 4 santimden uzunsa o labiyalar, o fil kulakları şu tam deri katlantısı olduğu yerden itibaren ölçüyorsun. Bu uzunluk 4 santimden büyükse 3 gruba ayırmışlar labiyalar. 0,2 santim olan klas 1. Okudum ya dün akşam çalıştım.
Güzel çalıştın.
0,2 santim olan klas 1, 2-4 santim olan klas 3, 4 santimin üstü klas 2, 4 santimin üstü klas 3. Klas 3 değilse pek yapılmaması yönünde.
Değilse
Çünkü oradan bir doku çıkarıyorsun, onun siniri var, damarı var.
bir de yara izi, skar dediğimiz dokunun hissiyatı bozuluyor.
Kesinlikle. Sezaryen'den sonra bütün kadınlar hissetmiştir.
Bu nedenle,
Çok garip bir his oluyor burada ve bir yıl sürüyor. Dokunuyorsun, hissetmiyorsun.
evet. Sırf bu neden bile oraya bıçak atmamak için yeterli bir neden.
Evet, ben de genital estetikler konusunda böyle düşünüyorum.
Hı hı.
Peki sen iki teknik var labioplasti için.
Teknik anlatmayalım.
Bir teknik anlatmayacağım da bir kama şeklinde bir parça çıkarma var.
Ama sağlık açısından hani evet.
Bir de üstten tıraşlama var. Duyumları farklı oluyor ikisinin de. İyileşmeleri de farklı oluyor. Hani tavsiye ettiğin...
Ne kadar kısa skar bırakabileceksem, çünkü her labiumun şekli farklı.
Ha, bazısı öyle. Evet.
Hatta hani labium iki taraf, iki kulağımız gibi.
Hı.
İkisi birbirinden farklı olabiliyor.
Daha bana bugün bir hasta geldi. Dedi ki hocam dedi benimki asimetrik dedi. Yani sağ sola da göre daha uzun dedi. Yani asimetri anormal değil mi dedi.
Kiminki simetrikmiş?
Ben de asimetri anormal bir şey değil. Zaten asimetrik olur çoğu dedim. Ama bir de bir estetik cerrah gözüyle simetri asimetri değerlendirmesi yapar mısın? Asimetri anormal değil mi hocam? Benimki sağdan 3 santim daha uzun.
Asimetri anormal değil. Asimetri normal olan şey.
Ha evet.
Yani çoğunluğun her organı asimetrik. Yüzümüz asimetrik. Deviyasyon mesela 4 insanın 3'ünün burnunda septum deviyasyonu var. Demek ki aslında normal olan deviye olan.
4'te 3. Hı.
Değil mi?
Asimetri hatta kural gibi çok yaygın, bütün organlarımızda olan bir şey ve simetri, iki tarafı simetrik olan insan yok gibi bir şey. O yüzden asimetri normaldir.
Bir televizyonda bir belgesel seyrettim. İnsanların yüzünü kesiyorlar böyle. Bunun ayna görüntüsünü yapıyorlar. Bir rahatsız oluyor beyin ona bakarken. Her iki tarafın simetrisine de.
Evet. Ne kadar farklı.
Hakikaten rahatsız.
Bambaşka üç insan çıkıyor. Bir kendisi, bir sağ tarafı, bir sol tarafı.
<laughs> Yani asimetri doğamızda var ya. Beynimizin sağı solu ayrı çalışıyor ve öyle olması normal olanı.
Hı hı.
Bir denge işi değil mi? O sağla sol arasında bir denge buluyorsun.
Evet. Asimetri yüzünden ameliyata gerek yok ama ne için ameliyata gerek var?
Hı. Bir 4 santimden uzunsa dedim. Değil mi? 4 santim.
O da bence kural değil. Kişinin boyuna göre yani bu, değil mi?
Ha evet.
Kişi her kişiye göre değişir yani.
Plastik cerrahın görüşüne bak nasıl değişiyor.
<laughs> Ben o, evet.
Yani bir boyu 1,80 ise kadının 4 santim normal ona.
Az bile. <laughs>
Evet. Ya da küçük bir kadınsa 3 santim çok büyük görünebilir.
Evet. Ya da labium mayuslar örtmüyordur. Asıl şikayet odur. Hani pantolon giyerken rahatsız oluyordur. O zaman tabii gerçi labium mayusları büyütmeyi düşünebiliriz o zaman.
Hmm.
Yağ enjeksiyonuyla. Küçükleri daha da küçültmektense.
Hmm. Ha, his kaybı olmadan.
Evet, çünkü ne kadar iz o kadar hissizlik demek.
Evet.
Burada benim kriterim bu. Tekniği de ona göre seçiyorum.
Hmm.
Ne kadar, nerede ne kadar az skar bırakabileceksem oradan çıkartıyorum.
En minimum bıçak izi.
Evet. En minimum bıçak izi. Benim her zaman indikasyonum o oluyor.
Hmm.
Hudoplasti mesela ben girmemeye çalışıyorum oralara. Çünkü oradaki hissizlik demek bence evet.
Her şey o. Klitoris yani o.
Evet.
Hood dediğin klitoris.
Ben girmiyorum hocam.
Hood bu arada o klitorisin üstünü örten o sünnet derisi. Anlatıyorum ya, erkekteki sünnet derisinin karşılığıdır. Hood, klitoral hood.
Evet. Mümkünse yaklaşmıyorum.
Fakat o labiumları küçülttürünce bazı kadınlarda, ben birkaç tane gördüm öyle hasta. Klitoris sanki küçük bir penismiş gibi üstte böyle kalıyor. Hiç gördüm mü öyle bir görüntü bilmiyorum.
Gördüm.
Yani büyük bir klitoral rezeksiyon yapıyorsan, klitorisin büyük bir kısmını çıkarıyorsan mutlaka hood'u da toparlaman gerekiyor.
Hı hı.
Teknik olarak.
Labiumların büyük bir kısmını çıkarıyorsam anladım şimdi.
Evet, hood'u da toparlaman gerekiyor.
Hı hı.
Fakat sen anladığım kadarıyla labiuma hood'u da ellemeyecek kadar dokunuyorsun ki, evet, yani 6 santimlik bir labia 2'ye inmiyor yani.
Ben konservatif gidiyorum demek ki. Evet.
O en fazla 3,5'a falan iner.
Evet. Hı hı.
Değil mi? Kişiye göre.
Kişiye göre aynen sağ ve sol tarafa yaptığım ameliyat bile farklı olabiliyor. Çünkü asimetriden dolayı.
Evet. Asimetrimiz normal.
Hı hı.
Evet. Peki labium minus küçültme bir tanesi, bir de labium majus büyütme.
Evet.
Labium majusları ben bu kitapta dün akşam okudum dedim ya.
Hı hı.
Okudum. 4 tipi varmış. Full, tight, lax and baggy olarak 4 tipi.
Evet.
Full dolu demek yani. Tompiş tompiş.
Hı hı.
Topiş topiş.
Heh, yani arzu edilen.
Ama çocuk vajinası, vulvası o. Vajina ne bileyim.
Hı. <laughs> Hoca şaşırdı, hoca şaşırdı.
Ya hocam.
<laughs>
Ya.
Çocuk labiyası değil mi yani tombiş tombiş olan çocuksu prepubertal bir görüntü yani o Barbie vulva dedikleri.
Hı hı. Arzu edilen. <laughs>
Arzu edilen o full yani bazı kadınlar gerçekten öyle oluyor ergenken de.
Hı hı.
Hani yetişkin haldeyken de labium majusları tombiş tombiş oluyor. Topiş topiş.
Hı hı. Evet.
Onların monsları o üstteki o Venüs tepesi denilen kısım da bayağı tombiş tombiş oluyor.
Hı hı.
Tight dedikleri gergin. Böyle, o tabii o dolulukla da alakalı bir şey.
Hı hı.
Oradaki deri az bir şekilde ve gergin görünüyor ondan dolayı.
Hı hı.
Fakat ağırlıklı olarak gördüğümüz lax ve baggy olanlar. Yani gevşek ve torbamsı.
Hı hı. Olanlar.
Toşbil diyoruz ya hani skrotumun, erkekteki skrotumun toşbil diyoruz.
Ne diyormuşuz? Toş bir diyoruz.
Erkeğin skrotumuna toşbil diyoruz.
Toş bir.
Öyle bu kanaldaki izleyicilerimiz sevgili Fahir'den dolayı <laughs> öğrendikleri bir şey.
Kaçırmışım. Hı.
Erkeğinkine rahatlıkla toşbil diyebilirsiniz dedi. Biz de toşbil diyoruz. Skrotumun karşılığı ya labia majora.
Evet.
Gerçekten böyle torbamsı, sanki bir yoğurt torbası kıvamında olabiliyor. Bu labia minusları örtmüyorsa rahatsızlık verebiliyor kadına. Onları doldurmak. Ama neyle dolduruyoruz hocam?
Evet. Yağla dolduruyoruz. Ben yağ tercih ediyorum.
Yağ.
Kendi hücrelerini yani. Yağla. Ya da bazen bizim o bölge liposuction yaptığımız da oluyor. Yani mayuslara girmeden ama monsa, karın ya da bel bölgesi kalın hastalarda eş zamanlı olarak mons da kalın olmuş oluyor.
Evet.
Orayı da inceltebiliyoruz. Yani her zaman doldurmuyoruz. Bazen de boşaltıyoruz.
<laughs> Benim öyle bir hasta hatırlıyorum asistanlık eğitimimde. Bir hastanın bayağı monsu çok böyle etek falan giydiğinde karşıdan görünecek kadar tombişti. O kadına plastik cerrahlarla beraber Ankara Hastanesi'nden gelmişti galiba plastik cerrahlar.
Hı hı. Hı hı.
O, abdominoplasti yaptılar. Yaparken eş zamanlı olarak monsu da küçülttüler.
Evet.
Böyle tek bir insizyonla her ikisini de yaptığınız cerrahiler olabiliyor değil mi?
Olmaz mı?
Abdominoplasti neyse. Bu bölümü burada bitirelim artık, yorulduk herhalde. <laughs> Bir sonraki bölümde de diğer estetik operasyonları konuşalım hocam.
Anlaştık.
Teşekkür ederiz.